Şu an kanalıma hoş geldiniz. Bugün size destek karakterler nasıl oynanır, onu yani en iyi şekilde nasıl oynanır. Şimdi hemen Poco ile başlayalım. Ben de bu arada Poco'nun üç kostümü, normal Poco, pis Poco, Desperado, lanetli. Lanetli kullanırız tabii ki arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şuradan dostluk savaşı da girip size göster göstereyim. Arkadaşlar Poco ile oynarken her zaman tiz solo ve bunu kullanmayın. Bunu zaten bunu ve sakın koruyucu notaları kullanmayın. Onun yerine kalkan kullanın. Buraya aksesuar dolum süresi koyun. Ama sağlık da okey. Ama ben kalkan tercih ediyorum genelde. Arkadaşlar. Şimdi e, nasıl taktik yapılacağını göstereyim. Arkadaşlar Poco oynarken hep orta menzilde durun. Zaten tam orta menzil ama yakına da vurabiliyorum da. Sakın rakiplere karşı yakında durmayın. En maksimum hasarı yani orta menzilde verebilirsiniz. Göstereceğim size. İşte arkadaşlar böyle keskin nişancılar varsa benim oynadığım gibi yenebilirsiniz. Ve genelde her haritanın sağından bak. Böyle hafiften. Bu arada. Arkadaşlar işte böyle duvarın arkasına saklanıp saklanıp yenebilirsiniz. İkinci destek. İkinci destek hangisiydi? Gaz'da. Şimdi arkadaşlar ruhlardan kazanırsanız kullanın, e, kalkan kullanın ve ruh takası değil aslında infilak kullanın arkadaşlar. İnfilak daha iyi yani. Yani sağlığınızı kaybediyorsunuz yani düşünsenize yani bu oyunda sağlıktan daha önemli bir şey mi var yani? Sağlığınız düşerse hemen ölürsünüz. Yaşamanızı sağlayan tek şey sağlık.
We made it, Spooky.
Arkadaşlar yine Poco'daki gibi duvarın arkasına. Eğer kalkanınız dolduysa bakın şöyle yapın. Gerçi rakibin üzerine dümdüz yürümeyin asla. Böyle şeyler. Böyle kazanabilirsiniz. Çünkü kalkan da sizi bayağı koruyor. İkinci destek karakterimiz
You clearly forgot to read subsection thirty-seven of Rule seventy-nine. Loser.
Max. Max ana hasar karakteri değil açıkçası ve canı da az ve her zaman faz değiştirici kullanın. Yani ama mermilerden kaçma konusunda çok becerikli. Ama o yüzden her zaman yani Max'le dikkatli oynayın çünkü çok fazla hasar veremiyor. Şimdi size taktiği göstereceğim arkadaşlar. Nasıl en iyi şekilde kaçabileceğinizi. Aksesuarı basın. Uzaklaşın rakipten. Süperiniz oldu mu hemen ters taraftan böyle yanından koşarak hemen rakibi kesebilirsiniz gördüğünüz gibi. Ben geliyor. Hemen bakın üzerine doğru. Tam buradan ultiyle gelin. Bakın. Buradan hemen böyle aksesuarla geçin diyecektim. Arkadaşlar. Canınız sadece rakibi takip edin yani onu söyleyeyim. Şimdi izin. Böyle sürekli sağ sol sağ sol yaparak ulti doluyken rakibi çıldırtabilirsiniz. Asla neredeyse size dokunamaz hale geliyor. Bu arada Pam de destekli unuttuk arkadaşlar. Pam de her zaman anne kucağı kullanın. Yani ama biz yani biz tek savaşlarda tabii ki de bunu şey yapın. İyileşin. Bunu seçin. Tabii ki de cephane çalar seçin sonra. Böyle canı fazla bir karakter varsa şimdi tam iyi Frank geldi. Hem çok fazla ana hasar karakteri değil biliyorsunuz. Hemen burada bekleyin. Şimdi cephane çalar yapın.
Duvarın uğraştırdım bizi. Arkadaşlar bu taktikte hemen kesebilirsiniz. Diğer de karakterleri anlatmamı istiyorsanız abone olun ve like atın.